Arkadaşlar merhaba. Birazdan ilk yarı sona erecek. Çok iyi bir ilk yarı oynamadık. Bunun sebebini tabii az çok tahmin edebiliyoruz. Yani çok önemli bir avantajımız var. Sesi çok kısmaya gerek yok. Yani biraz açabilirsiniz Hakan abi. Yani arkadaşlar birazcık duruma göre oynuyoruz. Yani 8 puan öndeydik. Dün Fenerbahçe kazandı. 5 puan farkı indi. Beraberlik bizim için çok değerli. Kayserispor'u yendiğimizde şampiyon oluyoruz. Hoş, çok ilginç bir nokta. Yani biz Trabzon'u yensek de berabere kalsak da Kayseri'yi yendiğimizde şampiyon oluyoruz. Ha, yendiğimizde beraberlik de yetiyor. Öyle bir hikaye var. Bunu söyleyelim ama bunu bilerek oynuyoruz. Yani bazen bunu basketbol takımları yaparlar arkadaşlar. Mesela son 10 dakikaya girilmiştir veya 5 dakikaya girilmiştir. 15 sayı fark vardır. Biraz süreye oynarlar. Süreye oynarken oyunları bozulur. Oyunları bozulur. Rakip böyle ufaktan maça tutunur. Maça geri dönmeye çalışır. Böyle bir durum olur. Biraz basketbolda olan o sendromu yaşıyoruz. Yani bizim açıkçası net bir şekilde söyleyelim. Bizim sıkıntımız şu. Bize beraberliğin 70 olması. Puan biz mi kaçırdık? Evet, onlar kaçırmışlar. Yani bizim sevgili arkadaşlar puan tablosundaki avantajımız biraz oyunumuzu olumsuz etkilemiş durumda. Bunu kabul edelim. Şimdi mesela şurada görüyorum yani mesela Marcos demiş ki Barış Alper rezilleri oynuyor. Bu Barış Alper için 40 milyon euro isteriz diyenler ciddi mi? Ciddi kardeşim. Oyun yani fundamental'ı birazcık düşük olabilir ama Barış Alper güçlü bir futbolcu. Barış Alper sağlam bir futbolcu. Yani birazdan hatta işte sen zehirli oku atmışsın. Kürşat da sana destek olmuş. Beyni sadece saçını boyamaya yarıyor. Gram beyni yok. Yani mesela demek ki Barış Alper ikinci yarı gol atacak yani. Barış Alper birazdan golü yazacak demektir bu. Çünkü Galatasaraylılar Barış Alper'e haksızlık yaptığı zaman Barış Alper genelde gol atıyor. Onu söyleyelim. Evet, Evren Deniz niye beraberliği oynuyorsun kardeşim? Kayseri garantisi mi var? Barış Sara ne yapıyor demiş. Ya Galatasaray'ın şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir, kazanmak zorunda olduğun maça çıkmakla, iki, beraberliğin de sana yettiği senaryo, mağlubiyetin çok büyük sıkıntı yaratmadığı senaryoda farklı bir hikaye gerçekleşiyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ha, şunu mu tercih ederdik? Puan farkı 2 olsun, biz kazanmaya mecbur olduğumuz bir maça çıkalım. Bunu mu tercih ederdik? Ben etmezdim. Ama tabii ki de bu oyun da çok tatminkar değil.
Bu oyun yani bizi mutlu edecek bir oyun değil. Şu Fenerbahçe'yi Türkiye Kupası'nda yendikten sonraki sekansta en kötü futbolumuzu oynuyoruz. En kötü futbolumuzu oynuyoruz şu an. İlk yarı sona erdi galiba, değil mi? Evet. İlk yarı 0-0. Ha, ikinci yarı bakın ben size söyleyeyim, daha derli toplu oynarız. Hatta biz muhtemelen de bu maçı kazanırız arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Burada sıkıntı şu. Gabriel Sara'nın organizasyon kabiliyeti kısıtlı. Bunu haftalardır söylüyoruz. Haftalardır konuşuyoruz. Gabriel Sara'nın organizasyon kabiliyeti, yani 10 numara yetenekleri sınırlı. Oraya <clears throat> bizim yani transfer döneminde de net bir hamle yapmamız lazım. Net bir oraya takviye yapmamız lazım. Bunu zaten haftalardır söylüyoruz. Esas sıkıntı, esas problem ise sevgili arkadaşlar, bugün Yunus'un çok, hani Barış bir şekilde uğraşıyor, mücadele ediyor ama Yunus'un biraz daha devreye girmesi lazım. Artı baktığımızda İsmail Jakobs. Yani bu adam tamam geldi, çok iyi maçları oldu. Ama şu an daha önce de sakatlanmıştı, döndü, iyi dönemedi. Çok yüksek performansla dönemedi. Sonra bir daha sakatlandı. Sonra döndü, formayı Eren kapmıştı zaten. Şu an baktığımızda İsmail Jakobs'un performansı yeterli değil. Bugün mücadelesiyle bakın. Ya yapmayın bunu ya. Barış defol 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 ya. Bu mudur ya? Bu mudur arkadaşlar, yapmayın, gözünüzü seveyim. Takımın hücumda en efektif ikinci futbolcusunu, Osimhen'den sonra en iyi futbolcusunu ilk yarıyı birazcık beklentilerin altında oynadı diye bu şekilde yazıyorsunuz. Yani bu mantıklı mı arkadaşlar? Bu doğru bir tavır mı? Yapmayın, gözünüzü seveyim yani. Hiç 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 yakıştıramıyorum size. Biz Fenerbahçe değiliz arkadaşlar. Bu Fenerbahçe tavrı. Bu ne rezil bir maç. Yunus, Barış, Jakobs ne yapar? Ben Barış'ı ayrı bir yere koyuyorum. Yunus'u da ayrı bir yere koyuyorum. Yunus da çünkü sakat oynuyor. Ama mesela ne yapılabilir? Barış'ın çok iyi oynadığı pozisyon sağ kanat. Yunus'un, düzeltiyorum, Salah'ın çok iyi oynadığı pozisyon sol kanat. Şöyle bir şey yapılabilir. Kaan Ayhan'ı oyuna alıp düzeltiyorum, Yunus Akgün'ü çıkartıp Kaan Ayhan'ı sağ beke çekip sağ kanada Barış'ı, sol kanada Roland Salah'ı alarak da oynayabiliriz. Yani bu mesela denenebilir. Bu olabilir arkadaşlar.
Evet. <clears throat> Bu arada yayını lütfen beğenelim dostlar. Yayına like'lar gelsin. Sizlerin desteğinize ciddi anlamda ihtiyacım var. Yunus'un mazereti sürekli sakatlık mı? Oynamasın. Uğur Türkan. Ya tamam anlıyorum tamam yani şu ilk yarıdaki futbolu hiçbirimiz beğenmedik. Ama arkadaşlar yani bu kadar sıfır tolerans, bu kadar sekter duruş bizim için doğru bir tavır değil. Biz farkındayız değil mi yani? Şu an çok büyük bir avantajla bu maçı oynuyoruz. Ve bu da bizim oyunumuzu bozmuş durumda. Bunu anlattım. Bu avantaj beraberliğin bize yettiği senaryo bizim oyunumuzu olumsuz etkilemiş durumda. Artı ya Yunus diz sakatlığıyla oynuyor. Yunus Akgün'ün diz sakatlığı var ve diz sakatlığıyla oynuyor. Barış mücadele ediyor ama çok açıkçası akıllı işler yapamadı. Onu da kabul ediyorum. Gabriel Sara sahada dolaşıyor. Onun zaten 10 numara yeteneklerinin çok sınırlı, çok kısıtlı olduğunu ben haftalardır söylüyorum. Gabriel Sara beni forvet arkasında hayal kırıklığına uğratmış durumda. Ben mesela direkt Mertens'e dönerim. Bazı arkadaşlar Morata yazıyor. Ne Morata'sı? Direkt Mertens'e dönerim. Evet. Takım artık şampiyonuz diye salmış. Bunu gördüm. Gamers and Games. Hayır. Buradaki sıkıntıyı bir kez daha söyleyeyim. Takım artık şampiyonuz diye salmış değil. Takım beraberliğin yettiği senaryo nedeniyle birazcık kontrollü oynamaya çalışıyor. Biz böyle oynamıyoruz ki normal şartlarda. Biz abi hakem düdüğü çalıyor. Bir baskı kuruyoruz rakibe. Bam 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 vurup geçiyoruz. Ama şimdi Trabzonspor deplasmandasın. Beraberlik sana yetiyor. Daha kontrollü. Mesela Davinson normal şartlarda çok öne çıkıyor. Yani Davinson rakibi nerede karşılıyor top bizdeyken? Hücuma yerleştik. Top bizde. Davinson rakibi rakip yarı sahanın ortasında karşılıyor. Bakın tüm sahanın ortasında değil. Rakip yarı sahanın ortasında. Neredeyse abartıyorum. Rakip ceza sahasının önünde karşılıyor. Gel sen de bir şeyler söyle. İlk yarıdaki oyun için neler söyleyeceksin Saltuk?
Barış çok kötü performans gösteriyor.
Ama kaç tane maç kazandırdı bize?
Bayağı bir kazandırdı.
Kredisi var mı Barış'ın?
Bilmiyorum.
Sen peki Okan Buruk'un yerinde olsan hangi hamleleri yapardın ikinci yarı için?
Bilmem ki.
İyi tamam. Ama yeneceğiz merak etme.
Belki.
Evet Saltukçum'la beraber izliyoruz sevgili kardeşimle. Burada çok güzel bir Galatasaray cemiyeti oluşturduk. Barış Alper denen yapma bunu sakin güç. Yapma bunu.
Yani yapma bunu. Bir daha böyle bir mesaj atarsan da ekrana getirmem, haberin olsun. Galatasaray'ı şampiyon yapan futbolculardan birine ahlaksız diyorsun. Geç. O kanal bu kanal değil. Onu yapanlar var. Bir maçı ilk yarıyı kötü oynadı diye, biraz performansı düşük kaldı diye Galatasaray'ın futbolcusuna, hocasına, başkanına küfürler, hakaretler edenler var. Onları teşvik eden kanallar var. Oraya git kardeşim. Bu süper chat'i de sakin güç oraya at. Eyüp'cüğüm herkes rahat kazanırız derken bu Macintosh çok zor geçeceğini söylemiştim. Bu takım deplasmanlarda kötü oynuyor. Beraberliğe razıyım. Ya Batuhan hocam eyvallah. Deplasmanlarda kötü oynuyor demişsin de biz Samsunspor deplasmanı nasıl oynadık? Söyler misin? Nasıl oynadık yani? Biz Samsunspor'la deplasmanda oynamadık mı? Eyüpspor'la deplasmanda oynamadık mı? Fenerbahçe'yi deplasmanda yenmedik mi? Bugün başka bir şey izliyoruz. Ben size anlatıyorum. Bu rehavet bende bile var. Normal şartlarda mesela maçları tir tir titreyerek izleyen, heyecandan neredeyse kalp krizi geçirmek üzere olan ben bugün rahat rahat izliyorum. Futbolcularda da o rahatlık var. Yapmayın bunu. Galatasaray şampiyon adam Galatasaray'ı şampiyon yapan futbolcuya ahlaksız demiş ya. Bu çok çirkin ya. Biz böyle bir camia değiliz. Biz böyle bir kulüp değiliz. Yazıktır, günahtır ya. <clears throat> Abi şunu lütfen bize açıklar mısın? Okan Buruk'un hocalık bilgilerine güveniyor musun? Güveniyorum. Okan Buruk'un takıntı yapmadığı, maçları izlemediği, müdahaleci olduğu senaryoda Galatasaray'ın çok iyi maçlar çıkarttığını gördük. Yani bu sezonun yani arkadaşlar ya bir aradan yani bir maç bile geçmedi. Sadece 45 dakika geçti. Ya biz Bodrumspor'u eze eze yenmedik mi? Samsunspor'u eze eze yenmedik mi? Eyüpspor'u eze eze yenmedik mi? Fenerbahçe'yi eze eze yenmedik mi? Sivasspor'u eze eze yenmedik mi? Bunları organize eden, bu yapıyı kuran Okan Buruk değil mi? Saldım çayıra, Mevlam kayıra mı oynuyoruz biz? Gözünüzü seveyim ya. Tamam, ilk yarıyı kötü geçirdik. Doğru. Ben de bunu kabul ediyorum. Bunu ben de görüyorum. Çok öyle acayip bir ilk yarı oynamadık. Ama bunun da sebebi var. Rahatız. Beraberlik bize yetiyor. Mağlubiyette Allah göstermesin tercih etmeyiz ama dünyaları kaybetmiyoruz.
Yani, tabii aramıza böyle Galatasaraylı gibi <clears throat> gözüküp aslında Galatasaraylı olmayan, Galatasaray'ın futbolcularına, değerlerine bu vesileyle saldırmaya çalışan tipler de sızıyor. Yani bunu söyleyelim. Ama sonuç itibariyle biz bu ligin en iyi takımıyız. Ve bugün de beraberliğin yettiği bir maça çıkıyoruz. Bunu söylemektir. Evet Melisa, Okan Buruk istifa ya, haklısın ya. Galatasaray'ı şampiyonluğa, 3. sezonda da şampiyonluğa götüren hocayı istifaya davet edelim. Yani ilk 45 dakika sıkıntılı geçti diye hemen Okan Hoca'yı istifaya davet edin. Anlamıyorum ki yani. Hani demek ki Galatasaray'a en çok Galatasaraylılar zarar vermeye çalışıyor. İçimizdeki Galatasaraylılar zarar vermeye çalışıyor. Batuhan Hoca ne demiş? Eyüp'cüğüm istisnalar kaideyi bozmaz. Deplasman oyunumuz güçlü değil. Biz seyircimizle güçlü oynuyoruz. Kadıköy hariç. Valla istisna değil ki, ben sana 50 tane deplasmanda iyi oynadığımız maç sayarım Batuhan Hoca. 50 tane deplasmanda muazzam oynadığımız, çok iyi oynadığımız maç sayarım. Evet. Abi bu Barış'a hakaret edenleri engelleyin. En iyi oyuncularımızdan biri. 45 dakika kötü diye niye kızıyorsunuz? Ben Yunus'a bile bu kadar kızmıyorum. Ya arkadaşlar hepimiz bazı meslekler yapıyoruz değil mi? Mesela ben bazen diyorum ki ya ben çok güzel bir program yaptım ya. Muhteşem bir program yaptım diyorum. Bazen de diyorum ki ya bu program çok iyi değildi. Hepimizin dalgalanmaları var. Ki Barış Alper bakın kilidi çözsün çözemesin bu takımın en efektif, en mücadeleci futbolcusu Osimhen'den sonra. Ben bunu anlamış değilim. Ya, yani bu şımarıklık da değil ya. Bu güzel bir şey de değil. Galatasaray böyle şampiyon oluyor diyorlar. Hayır, biz böyle şampiyon olmuyoruz. Böyle ilk 45 dakikayı kötü oynadık diye Barış'a küfür et, Okan Buruk'a küfür et, Yunus'a küfür et, Saray'a küfür et veya işte istifaya davet et falan filan. Sonra şampiyon olunca da git şampiyonluk kutlamasını en önde yap. Bir de diyorlar ki Galatasaray böyle şampiyon. Hayır, biz böyle şampiyon olmuyoruz. Biz bu arkadaşlara rağmen şampiyon oluyoruz. Bizim şampiyonluk modelimiz şu. Panik yapmıyoruz. Hocamızın kapasitesini, potansiyelini biliyoruz. Arkasında duruyoruz. Futbolcularımıza kredi veriyoruz. Değil mi? Galatasaray'ın geneli. Galatasaray'ın istisnaları değil yani. İçimizdeki yıkıcı Galatasaraylılar değil. Onlar zaten böyle 5 dakika. Mesela Barış Alper bir tane topu ayağının arkasından kaçırsın. Mesela 30 gol, 30 asist yapsın. Trabzonspor maçının ilk yarısını kötü oynadı diye Barış'a hakaret ediyorlar. Ha, biz bu değiliz. Bunlar %5, %3, %2 Galatasaray'da. Biz şuyuz. Barış Alper'in değerini biliyoruz. Semih Kılıçsoy Barış'tan daha iyi diyorlardı. Nerede Semih Kılıçsoy? Nerede Semih Kılıçsoy?
Serhat Polat, deplasmanda iyi oynadığımız onlarca maç sayarım. Hiç alakası yok. Deplasman oyunuyla bu maçın hastalıklı taraftarlar bu maçta yine ortaya çıktı. Bir beraberlikte yakıp yıkıyorlar. Yani şimdi tabii Batuhan Hoca'yı ayrı bir yere koyuyorum. Batuhan Hoca çok analitik düşünen bir insan ama hani Barış'a, Yunus'a, Saray'a, Okan Buruk'a hakaret edenler veya işte çok ağır hakaret sayılabilecek bir takım cümleler sarf edenler yanlış yapıyorlar. <clears throat> Ligin en iyi hocası seneye Avrupa avaraj takımıyız. Göreceğiz Halil İbrahim. Göreceğiz yani. Sanki Fenerbahçe öyle bir anlatıyorlar ki Galatasaray Avrupa'da başarısız, Fenerbahçe başarılı. Bir tur fazla geçmişler. Normal sezonu da yani o ilk grup maçlarını da bizden kötü oynamışlar. Bu mu yani? <clears throat> Okan Buruk'un yapması gereken müdahale ne olmalı? Ben iki tane müdahale yaparım. Bir, Kaan Ayhan'ı alırım, Yunus'u çıkartırım. Salah'ı sol açıya, Barış'ı sağ açıya çekerim. İki, Saray'ı özür dilerim çıkartırım. Mertens'i alırım. Benim ilk hamlem. İkinci yarıya ben böyle başlarım. Mertens hamlesi şart demiş. Batuhan Hocam saygılar. Senin endişelerine katılıyorum ama ben bizim deplasman oyunumuzu çok da problemli görmüyorum yani. Biz bu arada deplasmanda puan kazanma, deplasmanda maç kazanma bilmem ne falan ortalamalar, istatistikler vesaire var ya, orada da en iyisiyiz yani. Biz Süper Lig'in en iyi deplasman takımıyız. Ya şimdi unutursam ekleyin. Konya'yı dışarıda bırakıyorum. Konya kupa maçıydı. Fenerbahçe'yi de dışarıda bırakıyorum. O da kupa maçıydı. Samsun'a gittik. Eze eze kazandık. Geldik. İçeride Bodrum'la oynadık. Eze eze kazandık. Eyüpspor'u gittik. Eze eze yendik. Geldik içeride Sivasspor'u eze eze yendik. Bir de kupada deplasmanda Fenerbahçe ve Konyaspor'u ezdik. Bir ilk yarıyı beklentinin altında oynadık diye bu takımı bu kadar ezmek mantıklı mı ya? Bu takımın futbolcu. Ya biz şampiyon oluyoruz. Buraya 5. yıldız gelecek ya. Gözünüzü seveyim ya. Fenerbahçe'yi görmüyor musunuz? Hakem düzgün maç yönetse Fenerbahçe 4-1, 5-1, 6-1 kaybetmişti. 30 küsür dakikada 9 kişi kalmıştı Fenerbahçe.
Beraberlik oyunu oynuyoruz abi. Bu mantıksız da değil. Son dakikalar biraz kontrolü kaybettik. Hepsi bu. Biraz daha konsantre olalım. Güzel yorum. Net güzel yorum yani. Biz beraberlik oyunu oynuyoruz. Ve bu da bizim oyunumuzu bozmuş durumda maalesef. Bu da bizim oyunumuzu bozmuş gözüküyor yani. Peki ikinci yarıyı bir izleyelim bakalım. Onun ardından sevgili arkadaşlar maç sonu yayınıyla karşınızda olacağım. İnşallah güzel galibiyet, en kötü beraberlik konuşuruz. Sizleri seviyorum. Hani tartışıyoruz, konuşuyoruz, polemik yapıyoruz. Kimse alınganlık yapmasın ama kusura bakılmasın. Hani Barış'a ahlaksız diyen bir arkadaşı ben doğru bulmuyorum. Hatta yani beni izlemese bile benim için sorun değil yani. Ve Okan Buruk bize 3. şampiyonluğa götürüyor. Ona çok ağır sözler sarf eden, yani bir 45 dakikada hafif sallantılı oynadık diye çok ağır sözler sarf eden arkadaşları çok da mantıklı görmüyorum. Çok da doğru bir tavır içerisinde görmüyorum. Bu eleştiriyi yaparım. Sizler de beni eleştiriyorsunuz zaten. Maç sonu Günay Esentürk'le karşınızdayız. Hoşçakalın.